Bizim Maturidi kelamının giriş kitabıdır. Osmanlı medreseleri başta olmak üzere Maturidi akaidine, Hanefi akaidine sahip olan coğrafyalarda e, kelamın giriş kitabı buydu. Burada delilleri görmeyeceğiz. Sadece e, meseleleri zikredecek. Delilleri bunun şerhinde göreceğiz. Şerhül Akaid'de. O yüzden bu çok e, kolay geçecek. Biraz daha e, kolay bir eser olacak. Okuyacağız, geçeceğiz. E, tartışabiliriz. Yani konu konu kısaca şöyle değinebiliriz meselelere. Asıl e, yani kelam meselelerine şeyde gireceğiz. Taftazani'nin Şerhül Akaid e, metninde gireceğiz. O zaman başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kelamın giriş kısmı bilgi bahisleri, epistemoloji. Bu konulara, epistemoloji konularına yani e, mebahisi marife dediğimiz epistemoloji konularına en çok yeri ayıran, yani uzun uzun tafsili bir şekilde anlatan ilk kelamcı İmam Maturidi. İmam Maturidi e, şeyde, Kitab-ı Tevhid'de onlarca sayfa bu meseleye yer ayırır. Uzun uzun anlatır. E, ilim sebepleri, ilim yolları şunlardır. Şu şekilde ilim elde ederiz. E, şunlar kesin bilgilerdir, bunlar şüpheli bilgilerdir. Bunlar şüpheli bile değildir. Vesaire. E, nasıl bilgi sahibi olduğumuzu e, ele alır. Bu da kısaca o bahisleri birkaç cümlede e, zikretmiş. Bugünkü konumuz bilgi bahisleri olacak. Şuraya kadar geliriz. Alemin hudusu kısmında kalırız. Gâle ehlül hakkı, hak ehli dedi ki, hak ehli dedi ki, burada ehli haktan kastı bu konuda doğru düşünen insanlar. Belirli bir mezhep ve fırka değil. Yani tarafını belli etti. Gâle ehlül hakkı diyerek. Tabii ki ehli sünnet Nesefi, Maturidi, onlara da ehli hak diyor ama buradaki genel bir ehli hak. Dolayısıyla bir mezhebe e, isnat edemeyiz bu görüşü. Çünkü birkaç grup hariç herkes zaten bunu söylüyor. Dünyadaki herkes bunu söylüyor. Neymiş o? Hakkaikul eşyai sabitetun. Eşyanın hakikatleri sabittir. Mantık ilminde ne görmüştük? Her şeyin bir tanımı var. Bir şey varsa bir cinsi vardır. Bir faslı vardır. Ve bu cins ve fasıl bir araya gelince türü oluşturur.
Sen bilsen de böyledir, bilmesen de. Biz bilsek de, bilmesek de her şeyin bir hakikati var. Bunlar sabit. Vel ilmu biha mutahakkikun. Ve onlar bilinebilir. Hepsini biliyoruz anlamında demiyor tabi. Eşyanın hakikati bilinebilir. Hilafen lis-sufestaiye. Sofistlerin hilafına. Mantık dersinde de kısaca değinmiştim. Sofistler diye bir grup var. Bunlar e, farklı farklı fırkaları var işlerinde. İşte hiçbir şeyin hakikati yoktur diyorlar mesela bir, bir grup. Bunlar inadiye. E, Şerhül Akaid'de göreceğiz. Taftazani metninde bunları uzun uzun ele alacak. Hiçbir şeyin hakikati yoktur diyorlar. Diyorsun ki bu dediğin şey bir hakikat değil midir? Öbürü diyor ki vardır ama ben bilmiyorum diyor. Peki bu bilgin bir bilgi midir yoksa bunu da mı bilmiyorsun diyorsun. Ondan da vazgeçiyor bu sefer. Ya bilip bilmediğimden de şüphedeyim diyor. Ya işte eşyanın hakikati var mıdır yok mudur? E, bilip bilmediğimden şüphedeyim diyor. Buna da diyorsun ki şüphenden emin misin yoksa şüphenden de mi şüphedesin? O da diyor ki şüphemden de şüphedeyim. Çünkü şüphemden eminim dese çelişkiye düşecek. Böyle şüphesi bu adamın teselsül ediyor. Sonsuza kadar şüphesinden de şüphede, onu şüphe duyduğundan şüphe duyduğundan da şüphede vesaire. Kısaca şu sonuca ulaşıyoruz. Diyoruz ki bu adamlarla münazara yapılmaz. E, ne diyor İmam Maturidi? Bu adamlara diyor azap edeceksin. İşte atıyorum tokat vuracaksın. Acından emin misin değil misin diyeceksin. Tabii sulandırmış biraz, yani ilmi bir metot değil ama bu adamlarla e, tamamen yüz çevireceksin ve münazaraya girişmeyeceksin. Bunlarla münazaraya girişilmez. Çünkü hakikati, hiçbir hakikati kabul etmiyor adam. E, herhangi bir hakikati kabul etmeyen kişiyle hangi ortak paydada, hangi ortak zeminde oturup konuşacaksın? E, yani fikir alışverişinde bulunacaksın. Tamam. Peki biz bunu dedik. Hakika, eşyanın hakikati sabittir. Bunu bilebiliriz. Sofistlerin hilafına. Sofistlere bakarsınız. Tamam, nasıl biliriz? Soruyorlar bize. Diyoruz ki ve esbabul ilmi, bilginin yolları lil halqi, yaratılmışlar olan, yaratılmışlar için olan bilginin, ilmin yolları selâfetun, üçtür. Üç tane yolu var. El havassus selime, sağlam duyular. Beş tane duyumuz var. Vel haberus sadık, doğru haber. Vel akıl ve akıl.
Sonra bu üçünü ele alıyoruz. Üçünü ele alıyoruz. Üçünü ele aldıktan sonra şu sonuca varıyoruz. Taftazani'de de göreceğiz. Bunların üçü de zaten akla dönüyor. Akıl olmaksızın şu ikisinin de bir anlamı yok. Akıl tepedeki hükmedici. Çünkü beş duyu atıyorum hayvanda da var. Onlar da işte kendi kendilerine haber veriyorlar, gelenek aktarıyorlar falan. Ama kıyas yapabiliyorlar mı? Veya bu elde ettikleri bilgilerin kesin bilgi olduklarını biliyorlar mı? Hayır. Vehmediyorlar sadece. Dolayısıyla akıl hepsinin üstündeki temel hükmedici. Peki. Fel havassul hams. Fel havassu hamsun. Beş tane duyumuz var dedik. Duyular beştir. Es-sem'u işitme, vel basaru görme, ve şemmu koklama, ve zevku tatma, ve lemsu dokunma. Ve kulli hassatin her bir duyu minha bunlardan yuqafu vakıf olur. Ala ma vudiat hiye lehu. Kendisi için koyulduğu şeye vakıf olur. Yani her bir duyu yalnızca ne için konulduysa, ne için varsa, mesela işte görme duyusu sadece görebilir, Duya, duyamaz. Ee, işte işitme duyusu sadece işitebilir, göremez gibi. Burada mesela bir insan bu cümleden kastın ne olduğunu anlamaksızın şöyle bir itirazda bulunabilir. Özellikle günümüzde. Ee, şunu diyebilir. Ya işte bugünkü bilime göre e, sesler de görülebiliyormuş diyebilir. Halbuki görülen şey ses değil. Bugünkü bilime göre de. Şimdi bilim de genelde böyle popülist söylemleri seviyor. Enteresan haber başlıklarıyla sunmayı da seviyorlar bunları. Görülen şey, yani bir ses, birisi dese ki mesela şu hastalık veya şu durumda sesler görülebiliyormuş dese, görülen şey sesin kendisi değil. Görülen şey sesin oluşturduğu dalgalar. Örneğin bir adam bir leğen suyun üstüne bağırsa, onun sesi suda bir dal- dalgalanmada dalgalanmaya sebep olsa. Bu adam sesi mi gördü? O dalgalanmayı görüyorsun gözünle falan sonra. Bu adam sesi mi gördü yoksa dalgayı mı gördü? Sesin oluşturduğu dalgayı mı gördü? Bu tabii dalgayı gördü.
Dalgayı görmüş oldu.
Dolayısıyla sesi görmedi. Burada kavramların birbirine karıştırılmaması lazım. Ama yine de şunu diyorum. Ee, bu Maturidilere göre, Eşarilere göre sesin kendisi de görülüyor. Görülebilir. Veya koku da görülebilir. Atıyorum cesaret de görülebilir.
Neden? Çünkü onlar görülmenin, görülmenin illetinin var olmak olduğunu söylüyorlar. Bir iki kıyasları var bu konuda. Rüyetullah meselesinde göreceğiz. Ee, Allah'ın görülmesi veya görülmemesi meselesinde. Bir iki kıyasları var. Ee, dolayısıyla diyorlar ki o kıyaslardan sonra görülmenin illeti var olmaktır. O yüzden var olan her şey görülebilir. E, ses de vardır. O yüzden Allah bizde sesi görmeyi yaratırsa görebiliriz diyorlar. Vel haberu sadık ala nev'ayn. Doğru haber de iki türdür. İki, iki çeşit. Ehaduhuma birisi el haberul mutevatiru. Mütevatir haber. Ala elsineti kavmin bir topluluğun dilinde mütevatir olan haber. Yani çok çok fazla dolaşan haber. La yutasavveru tasavvur edilemeyecek. Neyleri? Tevatuuhum. Komplo kurmaları, işbirliği yapmaları tasavvur edilemeyecek bir topluluktan nakledilen haber. Ne üzere işbirliği yapmaları? Alel kizib. Alel kezib. Yalan üzerine. Yani bu topluluk o kadar fazla ki, o kadar her yerdeler ki e, yalan üzerine işbirliği yapmaları tasavvur edilemeyecek kadar çoklar. O zaman da diyoruz ki işte bak bu mütevatir haberdir, kesin bilgi içerir. Ve huve mütevatir haber mucibun gerektirir. Lil ilmi daruri. Zorunlu bilgiyi gerektirir. Aynı beş duyudaki gibi. Kel ilmi bil mulukil haliye. Geçmiş kralları bilmek gibi. Nerede? Fil ezminetil madiye. Geçmiş zamanlardaki geçmiş kralları bilmek gibi. Vel buldanin naiye. Uzak beldeleri bilmek gibi. Mesela işte Tokyo'ya gitmedik ama Tokyo'nun varlığını biliyoruz. Neden? Çünkü kendisi yani, e, yalanda uzlaşamayacak kadar kalabalık ve fazla dağılmış e, bir topluluktan duyduk bunu. İşte haberlerde gördük, bilmem Facebook'ta gördük. Tokyo'dan insanlar, işte yaşadıklarını söyleyen insanlar ge- geldiler, onlarla tanıştık vesaire vesaire. Bu mütevatir bilgi oluşturdu diyorlar ve e, kesin bilgi oluşturur deniyor. Şimdi bu ikisi üzerinde çok tartışma dönmüş. Duyular kesin bilgi üretir mi? E, yoksa işte ya da mütevatir haber kesin bilgi üretir mi? Tartışması bayağı dönmüş. E, o tartışmalara e, şimdilik bence girmeyelim. Sadece e, metinde ne yazdığını anlayalım. İlerleyen aşamalarda tartışmalarına da gireriz inşallah.
İkinci kısmı ne? Mütevatir şey, haberin, doğru haberin, el haberus sadık. Haberur rasuli el mueyyed bil mucize. Mucize ile teyit edilmiş, onaylanmış peygamberin haberi. Bu da e, kesin bilgi içerir diyor kelamcılar. Ve hu ve bu yucibul ilm kesin bilgiyi gerektirir. El istidlaliye. İstidlali kesin bilgi gerektirir. Bak yukarıdakine ne demişti? Daruri. Zorunlu kesin bilgi. Bu da istidlali kesin bilgi. Bunun farkı nedir desem ne dersiniz? İstidlali olmasıyla zorunlu olmasının farkı nedir desem siz ne dersiniz?
İkincide e, kanıt e, isteme ve e, sağlama durumu var hocam. Hani biri diyor ki e, ben Allah'ın peygamberiyim, e, bana vahiy gönderiyor, e, şöyle şöyle emirleri var, şöyle şöyle yasakları var. Biz de ondan delil mi istiyoruz? Öyle şey mi kastediyor?
Aynen öyle.
Öbüründe mesela Tokyo var mı diye sormuyoruz. Delilin nedir demiyoruz.
Aynen. Çünkü mütevatir haber geldi zaten bize, bitti. Artık Tokyo var diyorsun. Ama birisi ben peygamberim dediği zaman mucize de gösterse hatta bu sefer kıyas yapıyorsun. Diyorsun ki öncelikle e, varlığı tanıman gerekiyor. Neden? Çünkü varlıktan daha genel bir kavram yok. E, varlığı tanıyacaksın. Bizim felsefede yaptığımız budur. Var olması bakımından varlığı tanımak. Varlığı tanıyorsun. Sonra e, bu varlığın nihai ilkesine ulaşıyorsun. Ulaşabilirsin. Bilmiyorum, belki de ulaşamazsın. Kıyasları takip ettin, ulaştın. Allah'ı buldun. Dedin ki bu nihai ilke şöyle şöyle sıfatlara sahip olması lazım. Kıyaslarını yaptın, buldun. Sonra dedin ki bu Allah'ın işte adalet sıfatı vardır, hikmet sıfatı vardır. Dünyada adalet sağlanmıyor. Dolayısıyla adaletin sağlanması için dünyadan sonra başka bir hayatında olması gerekiyor veya başka bir şeyin olması gerekiyor. Adaletin sağlanacağı. Bu şey varsa şu an imtihandayız demektir diye bir kıyasa ulaşıyorsun. Tabii biraz daha ben karikatürize ediyorum bunu. Daha derin deliller getirilebilir. Sonra diyorsun ki o zaman biz imtihandaysak hangi hususta imtihanda olacağımı Allah'ın bana söylemesi lazım. Neden? Çünkü Allah adildir. Hem söylemeyecek hem imtihanda e, tutacak beni. Bu Allah'a yakışmaz. O yüzden Allah adil olduğundan dolayı kesinlikle bize hangi hususta imtihan ettiğini söyleyecek.
O zaman işte birkaç kıyas daha yapıyorsun. Diyorsun ki din göndermesi lazım, kitap göndermesi lazım, peygamberle göndermesi lazım. Çünkü e, doğruluğunu, yanlışlığını senin e, tespit edebileceğin bir varlık olması lazım vesaire. O zaman ne diyorsun? Din göndermesi lazım, kitap göndermesi lazım. E bu insanlar yalan da söylüyorlar. Yani ben peygamberim diyen her insana da inanamazsın. Delili nedir? Bunun delili de işte diyorsun ki, kelamcıların tabii görüşüyle söylüyorum bunu. Bunun delili bu peygamberin mucize göstermesidir. Neden? Çünkü mucize ancak Allah'ın gücüyle yapılabilen bir şeydir. İnsanların yapamayacağı şeylerdir. Allah yalan söyleyen bir insanın elinde, yani peygamberim derken yalan söylüyorsa eğer, peygamber değilse de, peygamber değil ama peygamberim diyor. Bunun elinde böyle olağanüstü bir olayın gerçekleşmesine izin verir mi? Vermez. Çünkü adildir Allah. Allah adilse e, mucizeler ancak e, peygamberlik iddiası doğru olan kişilerin elinde gerçekleşebilir. Ama şartı var arkadaşlar. Şartı ne? Davasının doğru dava olması lazım. Aklen doğru bir davada bulunması lazım. Mesela bir firavun ben Allah'ım diyerek ortaya çıktığında Allah onun mucize göstermesine izin verebilir. Ona mucize denmiyor zaten. Başka istidraç falan deniyor. Olan ayı yardırabilir. Yani bir e, adamın davası aklen yanlışsa onda onun elinde mucize zuhur edebilir. Deccal'de de mesela öyle olacak. Öldürecek, diriltecek falan. O yüzden öncelikle davasının aklen doğru olup olmadığını bilmen gerekiyor. Zorundasın. Müseylemetül Kezzab'da mesela buna benzer olaylar olmuş. Veya başka e, geleneklerde, başka dinlerde, geçmiş tarihlerde bunlar hep olmuş. Bunun çözümü işte bu. Önce davası doğru olacak. Davası doğru olan bir insanın aklen doğru olacak. Peygamberlik davası yanlışsa onda mucize gerçekleşmez. Peygamberlik davası doğruysa mucize gerçekleşir. O zaman diyoruz ki önce bir davasına bakılır. Allah'ı tenzih ediyor mu? Ediyor. Tevhide, tevhid inancına sahip mi? Sahip. Allah'ı tenzihi söyledik. Noksan sıfatlardan şey yapacak falan. Adaleti, hikmeti Allah'a nispet ediyor mu? Ediyor. O zaman diyoruz ki hadi bakalım bize mucize göster. Gösterirse diyoruz ki sen peygambersin. Gösteremezse diyoruz ki sen yalancısın. Yalancı peygamberi doğru peygamberden ayırmanın yolu bu. İşte bunların hepsi, ha, sonra diyoruz ki eğer doğru peygamberi tespit ettiysek Allah da adil olduğuna göre bize peygamberin diliyle yalan söyleyemez.
İmkansızdır. O zaman peygamber peygamberin de bize yalan söylemesine müsaade edemez. Bu da imkansız çünkü Allah adildir. O zaman peygamberin söylediği her şey doğrudur. Şüphesiz. Diyoruz ve bu istidlal neticesinde peygamberin sözünün doğru olduğuna ulaşıyoruz. Bu bir istidlal. İşte istidlali demesinin sebebi bu. Ee, şu zaruri demesinin sebebi işte bu tür kıyaslara hiç ihtiyacımız yoktu burada. Mütevatir olduğu anda Tokyo'nun varlığı kesin. Mütevatir olduğu anda. Peki size bir soru sorsam. Desem ki Türkiye'de kırk milyon insan kırk milyon insan toplansa, toplanmadılar. Ee, işte A'nın herhangi bir varlık, A'nın B olduğunu söyleseler, nakletseler, A'nın B olduğu hükmü kesin bilgi midir? Burada bir nükte var. Yani şöyle diyelim, e, toplansalar deseler ki öğle namazı aslında beş rekat
Hı.
veya iki artı iki beş ediyor deseler.
Hı.
Veya bence güneşin rengi kırmızıdır deseler. kırk milyon insan. Biz ne deriz? Burada bir nüans var. Onu ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu mütevatir midir? Mütevatir. Ama mütevatir olan şey ne? Bu insanların bunu söylemeleri mütevatir sadece.
Hı hı.
Böyle bir şey söylediler. Ama bu hüküm gerçek midir?
İttifak oluyor. Hı hı.
Bu hükmün gerçek olup olmaması
Söyledikleri söz delil delil yani burhani bir delil barındırmadığı için geçersiz bir mütevatir haber.
Heh. Dolayısıyla şuraya getireceğim. Onların kişisel görüşleri değil mütevatir. Mütevatir onlardan o sözün nakledilmesi. Yani e, Türkiye'de kırk milyon insan en güzel yemek makarnadır diyebilir. En güzel yemek makarnadır diyebilir kırk milyon insan. Bu en güzel yemeğin makarna olduğu anlamına mı gelir? Yoksa kırk milyon insandan en güzel yemeğin makarna olduğunu nakledildiği anlamına mı gelir?
İkinci.
Nakledildiği anlamına gelir. O yüzden buradaki mütevatir olması cihetinden zaruri bir ilim.
Hı hı.
İstidlale, kıyasa gerek yok. Ama şu her açıdan istidlali. Peygamberin doğruluğu, mucizeyle teyit edilmesi her açıdan istidlaline dayanır. Çünkü kerameti kendinden menkul olmaması lazım.
Delili olması lazım. Vel ilmu sabitu bihi mütevatir ile, yani istidlali mütevatirden bahsediyoruz. Bununla sabit olan ilim yudahi denktir. El ilme sabit bid darura. Zaruretle sabit olan ilmin dengidir, aynısıdır. Çünkü kesinlikle azlık çokluk yoktur. Kesinse kesindir, değilse değildir. Fit tayakkun ve sebat. Yani kesinlikle, yakinlikte ve e, yine aynı şekilde sebat, yine o da yakin demek. E, bir farkı yoktur. Bu yüzden İmam-ı Azam ne diyor? Benim imanımla peygamberin imanı aynıdır. Ebu Bekir'in imanıyla benim imanım aynıdır. Hiçbir fark yoktur diyor. İman olması cihetiyle. Neden? Çünkü onun kesinliği de aynı, senin kesinliğin de aynı. Kesinliğin derecesi yoksa, tek bir kesinlik varsa yüzde yüz, yüzde daha yüz diye bir şey var mı? Yok. Yüzde yüzse yüzde yüzdür. E fark nerede? İşte onun şeyinde, semeresinde falan, amellerinde, işte ihlasında falan, buralarda. Ama iman cihetinden bir fark yoktur diyor. Tamam. Mütevatir de bu şey, haberi sadık da bu. Bir, mütevatir haber. İki, peygamberin haberi. Peki hem peygamberin haberi hem mütevatir olursa, şu an bizim bilgilerimiz gibi Kur'an-ı Kerim mesela öyledir. Hem peygamberin haberi hem mütevatir. Bu da kesin oluyor işte. Çünkü ikisi de kesin. Mütevatir olması cihetinden zaruri, yani peygamberden o ayetler nakledilmiş. Peygamberin ağzından o ayetler çıkmış. Bu zaruri. Ama o ayetler gerçeğe, doğruya tekabül ediyor mu? Bu istidlali. Çünkü önce peygamberliğini falan ispat etmen gerekiyor ya. Ama bu haberlerin mütevatir olduğunu bilmen için onun peygamber olduğunu bilmene gerek yoktu. Büyük İskender'in varlığı da mütevatir. O da zaruri. Mesela. Tamam, bura herhalde açıktır artık. Ve emmel akıl. Akla gelince fehuve sebebun lil ilmi aydan. O da aynı şekilde e, kesin bilginin sebebi. Burada ilim derken kesin bilgiden bahsediyor tabii. Kelamda ilim kelimesi öyle kullanılır. Ve mâ sebete minhu, akıldan e, ortaya çıkan, sabit olan ilim bil bedihe, bedahetle, yani e, herhangi bir kıyasa ve herhangi bir ikincil harekete gerek kalmaksızın, işte parçanın bütünden küçük olması gibi. Neymiş bunlar? Fehuve daruri. Bunlar zaruridir. Yani herhangi bir kıyasla veya kesb ile ortaya çıkmaz. Kendinde zaten doğuştan var.
Kel ilmi bi enne kulle şey'i, bir şeyin bütününün a'zam min cuz'ihi, o şeyin parçasından daha büyük olması gibi. Bunu bilirsin. Bu zaruri olarak bilirsin. Kıyasla değil. Ve mâ sebete bil istidlali, akılda istidlal ile sabit olan bilgi ise, şimdi beda, bedahetle sabit olan vardı, zaruri dedik. İstidlalle sabit olana da fehuve iktisabi. Buna da iktisabi yani kesbedilen, sonradan kazanılan ilim adı veriliyor. Tamam. Akıl da böyle. Vel ilhamu. İlham ise leyse min esbabil marife. Bilginin, marifetin yollarından biri değildir. Bi sıhhati şey'i, bir şeyin doğruluğunu bilmenin yollarından biri değildir. İnde ehlil hakkı. Ehli hak nazarında bir şeyin kesinliğini bilmenin yollarından değildir. Tabi bunu Taftazani şerh ediyor. Daha sonra başka şerhler de var. Başkasına ilzam etmek açısından değildir diyor. Kişinin kendisi için kesin bilgi e, içerir diyor. E, yani ulemanın çoğu öyle diyor. Bazıları hiçbir şekilde kişinin kendisi için de kesin bilgi ifade etmez diyorlar.
İlhamla ne kastediliyor?
İlhamla kastedilen bilginin kişinin kalbine doğrudan akıtılması, vasıtasız. Bizim bildiğimiz ilham yani. Her zaman okuduğumuz, bildiğimiz ilham.
Hocam siz kişisel olanın sanki e, olabileceğini söylüyorsunuz. Kendiniz açısından da hani.
Benim benim görüşüm o, evet. Bunu tabii biraz daha şeyde göreceğiz. Ee, kelamcıların görüşü, genel görüşü, kişinin kendisini bağladığı. Sufilerde ve filozoflarda başkalarını da bağlama durumu var. Başkalarını da bağlaması mümkün. Buyur abi.
Akıllı biraz daha olabilir mi şey olarak? Yani fazla bir şey demedik ya.
Akıl, e, burada kastedilen akıldan kuvve-i natıka, yani düşünme kuvveti, insanın kıyas yapabilme becerisi. Filozofların akıl dedikleri şey değil bu. Filozofların akıl dedikleri şey cevherdir. Bizzat varlığı olan bir şeydir. Burada akıl denilen şey, diyorlar ki e, şu, bu daha demin bedihi kaide vardı. Şu ha şey var ya, kullu şey'i a'zamu min cuz'ihi. Bir şeyin parça bütünü parçasından büyüktür. Akıl budur diyor işte kelamcıların bazıları. Bu kaidelerin bu kaidelerin bulunmasıdır.
Hı,
İnsanın ruhunda, işte şeyinde, nefsinde bu kaidelerin bulunmasıdır diyor bazı kelamcılar.
hı.
Bazıları
Yani mantık, mantık gibi mi hocam? Mantık. E,
aynen mantık. Mantık. Yani mantık kaidelerinden Akıl kaidelerinden
Hı.
yeni verilere ulaşmak, yeni bilgilere ulaşmak, kıyasla, istidlalle. Buna akıl diyorlar kelamcılar. Peki, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizin de emeğiniz.
Biz de teşekkür ederiz. İyi akşamlar hocam.
İstediğiniz her zaman yazabilirsiniz. Konuşuruz, araşırız. Yani sorular, şeyler. Dönen arkadaşlar oldu. Güzel oldu. Yani faydalı oldu. Sizlere de her zaman e, telefonum açıktır. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın hocam.
Sizler de.
Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar cümleten.
Hayırlı akşamlar cümleten inşallah.